Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Kalçayla çat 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 çat. Ay bismillah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak.
My baby, my.
Öyle kameraya. Daldın yemeğe ha?
En sevdiğim yemek, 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 en sevdiğim yemek. Evet, şimdi evdeki malzemelerle bir tatlı yapıyoruz çünkü sıkıldım. İftarda tek başıma olduğum için böyle minnoş bir boyutta yapmaya karar verdim. Ama tüm malzemelerin dörtte birini almak gerçekten çok zor oldu. E şimdi sen ne yapıyorsun derseniz Magnolia.
Merhaba, merhaba. Siz Ece Mumay mısınız? İmza alabilir miyim? Siz okula mı geldiniz?
Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Kalçayla çat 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 çat.